Herkese merhabalar. on altı Şubat saat on dokuz sıfır dokuzda sıfır dörtte arkadaşlar e, Venüs Plüto ile kavuşacak. E, bu biraz ilişkilerimizle ilgili e, karışıklıkları getiriyor maalesef. E, Plüto biliyorsunuz Hades'tir, yeraltı dünyası ile ilgilidir. Gizli işleri, sırlarından bahseder, gizli, e, gizemli işlerden bahseder. Yer altında e, dönen dolaplardan bahseder. Pek iyi bir gezegenimiz değildir maalesef. Bize problem çıkarır. Hem de gizli saklı e, el altından çıkarır bu problemleri. Venüs de biliyorsunuz aşk, ilişkiler ve parayla ilgilidir. Ve şimdi burada enteresan olan e, bu kavuşum anında yükselende Başak yükseliyor arkadaşlar. Bu da tamamen Merkür'le e, ilişkili ve Merkür haritada altıncı eve e, konumlanıyor ve e, Uranüs'te zorlu bir açısı var. E, özet geçecek olursak, teknik bilenler için de biraz teknik bahsetmek istedim. Ee, özet geçecek olursak Venüs'ün Plüto ile kavuşumu aslına bakarsanız ilişkiler ve aşk evinde, aşkla ilgili e, hayatımızda aslında dönüşüm noktasında olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü neden? E, çok kötü konuşmak istemiyorum çünkü açı çok fazla kötü değil. E, çünkü hedefler noktasına ve aydan destek alan bir aslında noktada oluyor. Bu da ben şöyle yorumluyorum. Ne kadar Plüto zorlu bir gezegen olsa da ilişkilerle ilgili hayatımızda ya da maddi konularla ilgili aşk hayatımızda, aşka bakış açımızda bazı dönüşümlerin olabileceğini söyleyebiliriz. Ee, diğer yandan yükselen de Başak var demiştim ve yöneticisi Merkür altıncı evde ve Kova'da. Bu daha, daha çok dijital konularla ilgili ya da online konularla ilgili online çalışma hayatımızda da etkili olabileceğini söyleyebilirim bu durumun. Çünkü Merkür'ün ay düğümlerinden destekleyici bir açısı var. Bu aslında hedeflerimizi iyileştirebileceğimizle ilgili finansal anlamda düşünürsek ya da aşk ilişkilerimizle ya da ilişkilerimizle ilgili düşünecek olursak aslında hedeflerimizi de iyileştirebileceğimiz bir durumdan bahsediyor. Ama Merkür'ün Uranüs'le yaptığı zorlu açı bazı şaşırtıcı gelişmelerin de ya da zorlayıcı gelişmelerin de özellikle online'da, yazışmalarda, konuşmalarda bazı problemlerin de çıkabileceğini söylemekte fayda var arkadaşlar. E, haritanın dediğim gibi açılış anında aslında hiç iyi bir şeyden bahsetmemek gerekiyor açılara bakmazsak. Çünkü Venüs Plüto kavuşumu aslında birazcık da taciz olaylarıyla, tecavüz olaylarıyla ilgilidir. Çünkü Mars da burada çok yakın derecede, iki derece fark var aralarında ve etkileşimini veriyor. Ee, taciz olaylarıyla ilgili ya da işte e, aşkla ilgili bazı gizli e, mafyatik olaylarla ilgili durumlar söz konusu olabilir. Ancak dediğim gibi açıların iyi olması ve hedefler noktasına olumlu açı vermesi bence e, bu tarz olaylarla ilgili bazı çözümlerin de belki işte yasalaşması ile ilgili e, bazı olumlu durumlar da getirebilir. İşte belki bu konularla ilgili yasalar ağırlaştırılır e, gibi düşünüyorum. Bir de tabii şimdi geçen e, Plüto Mars kavuşumunda da bakmıştım. Bu etkinin en fazla e, et, dünyada etkilendiği yer neresi diye düşünecek olursak bu etkileşim Amerika'dan geçiyor aslında. Venüs'ün Plüto ile kavuşumu da Amerika'dan geçiyor. Demek ki daha çok Amerika tabii tüm dünyayı ilgilendiriyor ama Amerika'da daha çok bu konularla ilgili belki de haberler duyacağımızı da söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi açılar çok olumsuz değil. E, sert bir gezegenle e, Venüs'ün kavuşması ne kadar olumlu olabilir? Tabii o da tartışılır ama e, dediğim gibi haritanın açılışı anında Ay çok destekleyici bir kere, o çok önemli. E, M C noktası çok destekleyici, o da çok önemli. Daha çok ben bunun e, çalışma hayatımızla ilgili bazı problemler e, çıkarabileceğini düşünüyorum e, diye bir konuşabiliriz arkadaşlar. Bir de şeye bakalım, yükselenlerinizin hangi alanlarına denk geliyor bu, hangi alanlardan bu durumla etkileşim alacaksınız, onu bir inceleyelim. Yükselen koçlar için arkadaşlar on birinci evinizde bu kavuşum gerçekleşiyor ve aslında e, bu dönemde en yoğun gündemlerinizden birini yaşıyorsunuz. Bütün gezegenler neredeyse e, on birinci evinizde. Sosyalleşmekle ilgili konular çok fazla ön planda sizin için. Tabii e, Venüs'ü konuşacak olursak burada Venüs-Plüto kavuşumunu e, sizin on birinci evinizde aşkla ilgili konular, ilişkilerle ilgili konular, sosyal medya ile ilgili konular çok fazla ön planda olacağınız bir gündemden geçeceksiniz. Ee, dediğim gibi bunun etkisi bir yıllık bir etkidir, bir yıllık bir dönüşümden bahsederiz. Plüto Venüs kavuşumunu ve bir yıl içinde yaklaşık iki yüz yirmi dört güne falan denk geliyor. Bu etkileşimin enerjisini taşıyacaksınız hayatınızda ve sosyal konularla ilgili e, ortalama bir yıl diyecek olursak sosyal konularla ilgili e, ön planda olacağınız, önemli gündemlerinizin olacağı, işte bir sosyal medya e, konusuyla ilgilenmeniz, e, bir YouTube kanalı açmak, bir Instagram açmak e, ya da sosyal çevreyle online işler yapmak, e-ticaretle ilgilenmek gibi gündemlerinizin oldukça yoğun olduğu bir yıl geçireceksiniz. Tabii burada Mars var, Merkür var, E, Güneş var. Yani bütün gezegenlerin toplanması burada olduğu için de bugünlerde tüm yoğunluğunuzu, tüm öneminizi sosyal çevrenize ve özgürlüklere önem veriyorsunuz diye düşünebiliriz arkadaşlar. Yükselen boğalar için ise e, gündem onlar için kova, e, onların en tepe noktası olduğu için kariyer hayatları çok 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 önemli e, bu dönemde. Ee, yine Venüs, Plüto, Mars, Merkür ve Güneş'in burada olması aslında bütün odak noktanızı kariyer hayatınıza, hedeflerinize ve amaçlarına odak, amaçlarınıza odaklamış durumdasınız. E, tabii Plüton'un Venüs'le kavuşumu burada e, sizin kariyer hayatınızda bir dönüşümden, belki e, kariyer olunca tabii burada finansal konuyu da konuşmak gerekiyor. Belki e, iş hayatınızda finansal bir dönüşümden e, bahsediyor olabiliriz ya da iş hayatınızdaki ilişkilerinizden de bahsediyor olabiliriz. E, burada ay destekleyici olduğu için konuya e, siz daha çok kazançlarla ilgili olumlu etkileşimler alabilecek gibi duruyorsunuz. Bu Venüs Plüto kavuşumunda zaten demiştim, odak noktanız kariyer hayatınız bu dönemde. Yükselen ikizler için ise arkadaşlar dokuzuncu ev konuları çok önemli. E, yurt dışı ile ilgili konularınız, yabancı diller, yabancı kültürler, e, üniversite, akademisyenlikle ilgili gündemlerinizin oldukça fazla yoğun olduğu, mahkemeleriniz varsa bu süreçlerin oldukça yoğun olduğu bir dönemden geçiyorsunuz. Tabii burada Plüto ve Venüs'ün aydan destek almış olması sizin bu konularla ilgili de aslında ihtiyaçlarınızın karşılanması ile ilgili ve gereken dönüşümün sağlanması ile ilgili de e, güzel gündemler var. Yurt dışından bir ilişki yaşamak, yurt dışından kazanç elde etmek gibi gündemler de olabilir. Mars'ın burada olması, Merkür'ün ve Güneş'in de burada olması sizi yurt dışı anlaşmaları, yurt dışı konularla ilgili girişimler, e, yurt dışından dediğim gibi biriyle aşka başlamak, çünkü Mars girişim yaptırır, Merkür konuşma yaptırır, Güneş hayatınızı ilgilendirir. Böyle bir gündemde verebilir arkadaşlar. Yükselen yengeçler için ise sekizinci ev konuları çok önemli bir durumda burada. Venüs'ün Plüto kavuşumu burada miras gündemleriyle ilgili, ortaklı gelirlerle ilgili, yine ödemelerinizle ilgili önemli dönüşümlerin sağlandığını söyleyebiliriz. Burada ay on ikinci evinizden destek verdiği için bu duruma siz ruhsal olarak ihtiyaçlarınızı karşılayabildiğiniz, miras gündeminiz varsa belki bunun bir sonuca bağlanması, dönüşüme uğraması ve burada sizin tatmin olmanızdan bahsediyor olabiliriz. Tabii yine burada bir tek miras değil, eş geliri olabilir.
Banka ödemeleriniz olabilir, ödemelerinizin bitmesi olabilir, birden bitmesi olabilir, kazançlarınız artabilir, dönüşüme uğrayabilir. Bu tarz gündemler verebilir arkadaşlar. Açı şükür ki olumlu. Ee, yükselen aslanlar için ise arkadaşlar evlilik ve ortaklıkla ilgili e, gündemleriniz var. Evliliğinizin, ortaklığınızın, birlikteliğinizin, birlikte hareket etmekle ilgili konularınızın oldukça yoğun olduğu bir gündemden geçiyorsunuz. Ee, on birinci evden destek veren ay bu konuya aslında sosyal çevreyle birlikte dönüşüm etkisi, eşinizin belki dönüşüme uğraması, eşinizin finans durumuyla ilgili bir dönüşüme uğraması ile ilgili de bir gündemden bahsediyor olabilir. Ya da eşinizle olan ilişkinizin artık duygusal olarak sizi tatmin etmeye başlamasından da bahsediyor olabiliriz arkadaşlar. Yükselen başaklar için ise altıncı ev konuları günlük yaşamınızda ya da iş hayatınızda e, dönüşüme uğramanızdan, iş hayatınızdaki ilişkilerinizin, e, finansal konuların aslında burada dönüşüme uğramasından bahsediyor. Ay size kariyer evinizden destek verdiği için bu konuda bence kariyer hayatınızda ya finansal durumunuz, ya kariyer durumunuz ya da ilişki durumunuzun oldukça iyiye doğru gidebile-, gide-, gidebileceğini, <laughs> gidebileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Yükselen teraziler için ise aşk gündemde. Aşk konuları, çocuklarının dönüşüme uğraması, çocukların hayatının dönüşüme uğraması, aşkla ilgili gündemlerin oldukça yoğun olması gibi konulardan bahsedebiliriz burada. Ay burada dokuzuncu evden destek verdiği için uzak ülkelerden biriyle aşka başlamak, belki uzun zamandır reddettiğiniz bir konunun artık dönüşüme uğrayarak kabul ettiğinizi de söyleyebilirim burada arkadaşlar. Güzel bir gündem geliyor burada size bence. Ee, oldukça verimli bir dönem. Aşk için eğer bekarsanız, değilseniz çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili ya da şansınızın artması ile ilgili olumlu gündemlerin olabileceğini söyleyebiliriz burada. Yükselen akrepler için ise arkadaşlar ailevi konularda oldukça e, olumlu dönüşümler var. E, ailenin finansal durumu, ailede krizler varsa ve problemler varsa bunların dönüşüme uğraması ile ilgili, belki bu dönüşümün bir miras gündemiyle birlikte dönüşüme uğramasından da bahsedebiliriz. Çünkü dördüncü eve giren Venüs eve para getirir ya da bir ilişki getirir. E, Ay sekizinci evinizden, yani miras evinden ve ortaklı gelirler evinden destek verdiği için belki de buradaki ailevi problemlerin eve bir ekstradan para girmesiyle birlikte ilişkilerin de dönüşüme uğramasından bahsediyor olabilir arkadaşlar. Yükselen yaylar için ise gündemde kardeşler var, yakın çevre var, akrabalar Kuzenler ve eğitimler var. Burada eğitim hayatınızın oldukça yoğun olduğu ya da kardeşlerinizle var olan problemin dönüşüme uğramasından bahsediyor. Ay burada yedinci evinizden destek verdiği için e, yine eşinizin kardeşleriyle ilgili de olabilir ya da eşinizin buraya e, destek vererek bu durumu dönüşüme uğratması ve bu burada da eşinizin de bu durumdan tatmin olması ile ilgili gündem verebilir arkadaşlar. Yakın çevreniz, kardeşlerinizin oldukça önemli olduğu bir dönemden geçiyorsunuz. Yükselen oğlaklar için ise finansal konular çok önemli bu dönemde. E, finansal durumunuzun olumlu yönde dönüşüme uğraması sizi oldukça tatmin edecek. Günlük yaşamınızda bunun anlaşmalar yapmanızla ilgili de önemli gündemleri olacaktır arkadaşlar. E, bu dönem sizin için aslında finansal anlamda oldukça iyi bir dönem. Biraz önce söylemiştim, e, tekrar edeyim. Bu bir yıllık etkiden yaklaşık iki yüz yirmi altı günlük etkiden bahsediyor. Yaklaşık bir yıl süreyle bu enerjinin sizin için çalışabileceğini de alttan alttan söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani bu etki evet bir gün birkaç günde azalacak etkisi ama bunun enerjisini bir yıl taşıyacaksınız hayatınızda. O yüzden günlük yaşamınızda finansal anlamda e, dönüşüme uğruyorsunuz ve finansal tatmin yaşadığınız e, bir dönem yaşayacaksınız diyebiliriz arkadaşlar. Yükselen kovalar için ise birinci evinize e, giren Venüs yaşamınıza bir finan, paranın veya bir kişinin, bir bayanın özellikle girmesiyle birlikte e, sizin dönüşüme uğramanızdan bahsediyor. Bu eğer bekarsanız bir aşka başlamaktan, eğer evliyseniz de belki de bir finansal destekle birlikte, ekstra gelen bir kazançla birlikte sizin ihtiyaçlarınız konusunda tatmin olduğunuzu söyleyebiliriz arkadaşlar. Belki de bu çocuklarınızı da etkileyecek e, ya da aşk hayatınızı da etkileyebilecek bir tatminden bahsediyoruz. Güzel bir konum var aslında, dönüşüm etkisi veriyor ama tabii Pluto ve Mars'ın da yan yana olması biraz tabii korkutuyor insanı. Ve son olarak yükselen balıklar için ise on ikinci evinize giren Venüs sizin aşka bakış açınızı, finansal durumlara aç-, bakış açınızı Pluto ile kavuştuğunda dönüştürecek arkadaşlar. Dördüncü evinizden ayın destek vermiş olması da sizin ailede e, bu konularla ilgili aile hayatınız ya da ev hayatınızda e, tatmin olacağınız anlamına gelebiliyor. Yine e, burada Merkür tabii on ikinci evinizde ruhsal olarak bir ev, emlak almakla ilgili de durumunuz varsa bu dönemde bu konuya da bir imza atabilirsiniz. Yine home office bir durum varsa bu konuyla da ilgili olumlu bir gündem verecektir diyebiliriz arkadaşlar. Ee, çok da uzatmak istemiyorum. Hepsini dinlemiyorsunuz. Ee, şimdilik benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşmayı ve videolarımın altına yorum yazmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.